Kurabiye yapayım.
<laughs> Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz kızlar?
Kurabiye yapayım.
Neyli kurabiye yapıyoruz?
Kaldım adamı.
Kardam adamlı değil. Başka bir şey. İçine ne koyacağız içine?
Çikolata.
Evet, başka ne koyacağız?
Bak.
Evet, damla çikolatamız var, cevizimiz var, üzümümüz var değil mi? Böyle çeşitli güzel bir kurabiye yapacağız.
Ben hadi yapalım.
Başlayalım mı?
Evet.
Hadi başlayalım.
Ben de
Kalıplarımızı çıkartmayı unutmuşum arkadaşlar. Şimdi çıkarttım kalıplarımızı.
ben bunu
Kurabiye kalıplarımız. Çok tatlı şekilli şekilli kurabiye yapacağız bugün.
yapayım. Ben yapayım.
Evet. Evet, ayıcıklı.
Ben de çilekli.
Evet, çilekli seninki de. Şimdi kızlar tamam.
Ben kelebekçi.
Tamam. Yoksa bu video çok uzayacak.
Ben ben
Başlayalım hadi hadi başlayalım. Önce ben yumurtaları kur... Hayır hayır onlar değil. Onları bir bırakın bakayım. Ben demeden hiçbir malzemeye dokunmuyorsunuz, tamam mı? Bırak Mira.
oturacağım.
Tamam hadi oturun. Oturmak istiyorsanız oturun. Ayaklarınızın üstünde durun görebilin. Heh. Şimdi önce yumurtaları kıracağız. Şekeri dökeceğiz, tamam mı? Sonra onu bir güzel çırpacağız. Hadi bakalım yapalım. Evet şimdi yumurtamızı kırdım. Şekerimizi Mira ekleyecek. Ama biraz yaklaş.
Çekil.
Ekle bakalım.
Ben
Ben bir taraftan da tarifini vereyim arkadaşlar. Başında söyleyeyim.
ben karıştıracağım.
Bir dakika anne, ben konuşurken dur bir dakika. Birbirimize karışıyoruz ondan sonra seslerimiz. Şimdi arkadaşlar benim yaptığım tarif her zaman iki katı. Çünkü malum biz kalabalığız. Şimdi ben buraya dört tane yumurta kırdım.
Önce ben bunu yapacağım, tamam mı? Önce ben. Önce ben.
Tamam onlar en son bir bekleyin. Ben buraya dört tane yumurta kırdım. Bir su, su bardağından şöyle bir parmak iki parmak kadar az.
Anne.
Ben alayım annem dur. Şeker ekledim. Şimdi bunu bir güzel karıştıracağız. Karıştır bakalım Dünya.
Anne altını da kapatayım.
<laughs> Susadın mı? Su mu içmek istiyorsun? Tamam vereyim.
Gidince.
Kızlar suyunu için içmeye başladı. Daha doğrusu içmeyi bitirdiler. O sırada Dünya çırptı.
Kıy bak bak.
Şimdi sıra Lina'da. Sonra Mira çırpacak birazcık.
Bakın arkadaşlar.
Sonra diğer... Evet bakın. Diğer malzemelerimizi de ekleyeceğiz sonra.
Bunu da sonra ben.
Ver bakalım Miroşko'ya.
Sonra ben yapacağım anne.
Hı hı, evet.
Ay, arkadaşlar. Sonra da hep beraber, hep beraber şunu yapacağız.
Tamam dur.
Anne şunu da yapacağız.
En son anneciğim siz şu yumurtayı bir çırpın bakayım güzelce. Hmm, çok güzel bir şey olacak değil mi?
Arkadaşlar okula gideceğiz ya. Ayıcamadık şimdi kaça gideceğiz.
<laughs> Tamam şimdi diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz.
Ayıcamadık.
Bekleyin bakalım. Evet şimdi üç yüz gram kadar tereyağı ya da margarin ekliyorsunuz. O da sıcaklığında beklemiş olması gerekiyor. Biz tereyağı ekledik.
Kardeşim. Öyle yapma.
Ver bakayım Mira'ya, şey Lina'ya.
Kardeşim bak.
Lina'ya ver şimdi.
Eğittim.
Tamam yavaş yavaş eriyecek anneciğim o zaten. Biraz karıştıralım.
Ben zaten eğittim.
Karıştır bakalım. Leğeni tutun bir yandan. Heh.
Tutmazsan yavaş karıştır annem, dışına çıkacak. Linoş yavaş karıştır. Şimdi de ver bakayım Miroş'a. Oo, kızların hepsinin eli değiyor.
Anne senin gibi yapabilirim.
Çok lezzetli olacak.
Oldu tatlı.
<laughs> Evet, tatlı gibi yapacağız. Karıştır anneciğim. Karıştır, devam et. Biraz sonra onu eklediğimiz zaman elimizde zaten yoğuracağız.
Sonra bir de olacak.
<laughs> Evet.
İçeri koyuyoruz. Ben de ben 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 öğrettim. İçeriye doğru.
Evet, anneanneniz öğretti.
İçeriye doğru. İçeriye doğru.
Yumurta, yumurta,
<laughs>
Yumurta yumurta yumurta.
yumurta.
Evet, yumrukla yumrukla. Tamam, artık diğer malzemelerimizi de ekleyelim. Bekleyin kızlar. Evet arkadaşlar, unumuzu ve kabartma tozumuzu ekledik. Bir yandan da tut anneciğim. Yavaş karıştır lütfen Lina, döküyorsun. Yavaş yap anneciğim.
Anne.
Yavaş kızım, yavaş, minik minik karıştır.
Anne. Anne.
Heh, aferin. Şimdi dört su bardağı, dört buçuk su bardağı pardon, un ekledik. Unun markasına göre değişebilir. Gerekirse bir yarım bardak daha alabilir. Onu da ekleyeceğim.
Anne diyor bende mi?
Yarım paket kabartma tozu ekledik. Çok az, böyle minicik bir çay kaşığının ucun kadar diyeyim.
Anne. Anne şuna.
Vanilya ekledik.
Anne şuna bak bak.
Evet.
Ay bunu ben.
Hayır, hepsinden yapacaksınız. Kavga yok.
Ay.
Ver Lina kardeşine, dünyaya ver. Yapma Lina öyle.
Anne.
Yapma kızım. Hayır, karıştır, o geçecek zaten. Karıştır. Karıştır.
Tutun oturacağım.
Biraz karışsın, sonra yoğurmaya başlayacağız.
Tutun şunu tutun.
Tut bakalım, kardeşine yardım et.
Yapamıyorum.
<laughs> Yapacağız.
Ben zaten.
Sonra şu malzemelerimizi ekleyeceğiz.
Zaten ben ben maça yapamayayım.
Bunun için istediğiniz şeyi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben fındık, üzüm, ceviz, ee, incir.
Şimdi ben
Bunlar çok güzel oluyor. Kuru kayısı çok güzel oluyor. Bırak kızım. Şimdi Mira'ya ver. Mira'ya ver.
baksana hamur yağıp gibi oldu.
<laughs>
Ama tutayım ben kardeşim.
Yavaş yap. Ortasından karıştır annem.
Anne, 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 anne.
Kenarlarını ben karıştıracağım.
Benim gibi, benim gibi böyle minik minik.
Ben kardeşim de
Hı hı.
benim de benim de kocaman ayıcığım var.
Evet. Evet.
Benim de
Çünkü böyle oturuyor.
Şimdi biraz ben yoğurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hamuru tamamen hazırladık. Biraz sonra tepsimizi de çıkaracağım. Ve kalıplarımıza kesip kesip yerleştireceğiz.
Sonra bir yapacağız.
Değil mi? Bakın en son şöyle göstereyim. Unumuzu, kabartma tozumuzu eklemiştik. Vanilya almış Lina. Birazcık da vanilya <laughs> döktü içine. Ama ben normalde vanilya eklemiyorum. İçerisine ne koyduk? Bir dakika çekilir misiniz? İçerisine ne koyduk şimdi ben size anlatayım. Ee, biraz damla çikolata koyduk arkadaşlar. Tabii ki benim olmazsa olmazım ceviz. Böyle bile çok güzel görünmüyor mu? Bakın arkadaşlar, kıvamını da şöyle göstereyim.
Ee, damla çikolata koyduk. Olmazsa olmazım benim ceviz. Cevizi çok seviyorum. Her şeyin içinde kullanmaya çalışıyorum. Kızlar da çok seviyorlar. Kuru üzüm koyduk. Birazcık da Hindistan cevizi ekledik. Bunların miktarları hiç önemli değil arkadaşlar. Ne kadar seviyorsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Biz bunları bol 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 sevdiğimiz için o yüzden ekledik. Lina da bir taraftan oraya sakladığı cevizleri götürüyor. <laughs> Cevizin yarısını yediler zaten, değil mi kızlar?
Evet.
Şimdi tepsimizi de hazırlayalım ve artık kalıplarımızı da keselim.
Ah anne gözü.
Şimdi bir tane denedim arkadaşlar. Ay neden odaklanmadı? Heh, şöyle yapalım. Bir tane denedim. Kelebek yaptık. Şimdi kızlar da kesiyorlar.
Kelebek yaptım.
Kalıplarımızı da hazırlayacağız. Çok güzel oldu. Dünya, onu bozmadan al tepsiye koyalım, tamam mı? Şimdi tepsinin bir tanesini yaptık. Bakın arkadaşlar ya. Kızlar yaptılar. Şu şekilleri kızlar yaptılar. Ben şöyle yuvarlakları yaptım. Çok tatlı oldu.
Hangisini ben yaptım?
Devam ediyoruz. Arkadaşlar yüz seksen derecelik fırında yirmi beş otuz dakika kadar pişirdim. Böyle kızarana kadar pişiyor. Aslında çok da süresi önemli değil. Çok güzel oldu. Zaten kızlar gördüğünüz gibi yediler bile. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.